Merhaba, ben Onur Uçak. yirmi sıfır yedi bin dokuz yüz seksen bir İstanbul doğumluyum. Yaklaşık yirmi seneden beri çeşitli sektör ve departmanlarda çeşitli görevlerde bulundum. Kısaca özetlersek iki bin beş yılından beri operasyon destek, operasyon denetim, işletme muhasebe, sistem entegrasyon uzmanlığı, sistem istatistik uzmanlığı gibi görevlerde bulundum. Türkiye'de birçok şirketin, turizm firmasının, e, entegrasyon uzmanlığını yaptım. İşte Ersoylar Turizm gibi, Sima Turizm gibi bilinen büyük firmaların entegrasyon uzmanlığını yaptım. Daha sonra da se-, e, iki bin on dokuz yılında, e, emlak sektörüne geçiş yaptım. Emlak sektöründe de çeşitli görevlerde bulundum. Sosyal medya uzmanlığı gibi görevlerde bulundum. Emlak danışmanlığı yaptım. Sonra arsa yatırım danışmanlığına geçiş yaptım. Ve uzun zamandan beri de arsa yatırım danışmanı olarak hizmet vermekteyim. Turizm sektöründe şirket yönetim sistemlerinden aldığım, e, edindiğim tecrübe ile emlak sektöründe, emlak sektöründe de, e, bu tarz, e, çalışmalar yapmaya karar verdim ve sektördeki birçok, e, yapılması gereken ve şu ana kadar yapılmamış, e, şeyleri öngörüp, e, bunları, e, program haline getirdim. Bu yaptığım çalışmalar, analizlerim, bu, bu zamana kadarki, e, geçirdiğim iş tecrübelerim dolayısıyla bu yaptığım çalışmalar beni ArsaKimde projesine götürdü. Neden ArsaKimde projesi dersek, emlak şirketlerinin ve emlak danışmanlarının, e, en büyük problemler, problemlerinden biri şirketler arası portföy paylaşımındaki yaşanan sıkıntılardı. Bunu zaten bizzat kendim yaşayarak, bizzat emlak danışmanlığı yaparak yaşadım. Örnek vermek gerekirse bir emlak danışmanı mevcut, e, müşterisinin kendi portföyünde olmayan başka bir portföyü istemesi halinde diğer emlak danışmanlarından, e, yardım ve destek talep etmekte ve portföylerini paylaşmasını istemektedir. Ama portföylerin sağlam bir kanalda düzenli olarak takip edilmediği, yani satılan veya satılmayan portföylerin düzenli takibinin yapılmadığı, WhatsApp gruplarında, Excel gruplarında listelerin düzenli tutulmadığı gibi birçok şeyle karşılaştım. Yani satılan bir portföyü ben de aynı şekilde başka bir, e, müşteriye satmaya çalıştım. Ve gördüm ki bu her seferinde tekrarlanmakta, her seferinde tekrarlanmakta ve daha çok analizlerimi derinleştirdim. Bunun üzerine yaptığım çalışmalar sonucunda ArsaKimde projesini ortaya çıkardım. ArsaKimde projesini kısaca anlatmak gerekirse emlak danışmanlarının birbiriyle yaptığı portföy paylaşımlarını tek bir platform üzerinden, yani dağınık gruplardan değil, işte WhatsApp gruplarından, Excel gruplarından, işte, e, Word'dan, işte Facebook gruplarından, herkesin kendi grubu olduğu için karma karışık bir düzen vardı. Biz bunları ArsaKimde projesi ile tek çatı altında toplayarak doğru ve güvenilir bir portföy paylaşım platformu olması yönünde ki, e, E, gayretimizi öne koyduk. Bu sebeple de güvenli bir e, platform oluşacağı için sahtekarlıklara ve dolandırıcılıkların da önüne geçmeyi hedefliyoruz. Bu ArsaKimde projesi Türkiye'de ilk projedir. Yani ilk proje derken satış alanında tabii ki değişik projeler vardır. Sahibinden nokta com gibi, Emlakjet gibi. Ama bizim şirketimiz sadece şirketler arası portföy paylaşımı bulunan bir şirkettir. Ve şir- sadece şirketlerin kullanacağı bir platform olduğu için işte böyle aracılar, işte dolandırıcılar, e, arada haksızlık yapanlar, yanlış bilgi paylaşımı yapanlar gibi e, şeyleri ortadan kaldırmış olacağız. Aynı zamanda sektörün bu ArsaKimde projesi ile dijital dönüşümünün çoğunun sağlanacağı ve şirketlerin daha çok kurumsallaşmaya yanaşacağı bir platform olacaktır. Bunu gerçekten inanıyorum ki ArsaKimde projesi sektörün vizyonunu ve misyonunu değiştirecektir. Ayrıca ArsaKimde projesi tek bir proje değildir. ArsaKimde projesi beraberinde üç projeyi de e, beraberinde getirecek bir projedir. Bunlardan da kısaca bahsetmek isterim. ArsaKimde projesi sadece emlak şirketlerine özel bir portföy paylaşım platformu olmakla beraber bu topladığımız portföyleri e, belirli bir portföy sayısına ulaştıktan sonra Arsam Kimde projesiyle de müşterilere açmaktır. Bu da açmaktır. Aynı zamanda bu da ayrı bir gelir modeli oluşturmaktadır. Örneğin ben esnaf, esnaftan paylaştığı portföyün üzerine belirli bir kar marjı koyarak Arsam Kimde projesiyle de müşterileri açmayı hedeflemekteyim. Bu şekilde de sadece arsa, arsa olarak bir niş oluşturarak e, dikkat çekmeyi hedeflemekteyim. Ayrıca bu ArsaKimde projesinin aynı benzeri olarak da Emlak Link e, projesiyle beraber bunu e, Türkiye genelindeki bütün emlak şirketlerinin yine daire, dükkan, çiftlik, villa gibi portföy paylaşım platformu haline getirmeyi de hedeflemekteyim. Aynı şekilde beraberinde de Link Emlak'ta veya Emlak Link'te e, bu şekilde müşterilere de açma hedefindeyim. Yani ArsaKimde projesi tek bir projeyle başlayıp dört tane ayrı proje olacak şekilde ve gelirleme modeli olacak şekilde büyüyecektir. Gelir hedeflerimizde başka neler vardır? Bunun da zaten projenin gelir hedefi aylık üyelik olarak veya yıllık üyelik olarak belirli bir ücret karşılığında üyelik hedeflemekteyim. Yani yaklaşık e, ilk hedefim ilk önce bölgesel olarak e, İstanbul'da Esenyurt Beylikdüzü bölgesinde başlayıp sonra İstanbul, sonra büyük şehirler ve Türkiye geneline yayılarak <clears throat> en düşük yaklaşık yirmi bin veya elli bin kullanıcıya ulaşmayı hedeflemekteyim. Tabii ki buradaki hedefimiz <clears throat> ilk önce e, bölgesel olarak başlayıp Türkiye geneline yayılmaktır.
Bu şekilde bu, bu şekilde bu projenin bence amacına ulaşıp kesinlikle başarılı olacağını ve zaten sektörün böyle bir projeye ihtiyacı olduğu için hiç de zorluk yaşayacağını zannetmiyorum. Evet, benden bu kadar. Teşekkür ediyorum.